Sorguluyorum. Merak ediyorum. Nereden geldik ve nereye gidiyoruz? Aslında bu yolculuktaki biz kim? Nasıl bir varlık? Bir bakıyorum hayal bile edilemeyecek mutluluklara sebep olurken, bir bakıyorum azabın en büyük temsilcisi haline gelip şeytanı bile kıskandırıyor. Türüme dair bunları gördükçe yine aklıma yeni sorular geliyor. Kötü, kötülük. Beyazın en zıt hali. Peki türümüz, yani biz insanlar, bu karanlığın neresindeyiz? Şunu sormanın vakti geldi sanırım. Acaba o karanlık bizde hep var mıydı? Yoksa sonradan mı düştük bunun girdabına? Biz ilk ana rahmine bir tohum olarak serpildiğimizde içimizde miydi? Yoksa o rahimden çıkıp dünyaya gözümüzü açtığımızda mı sıçradı bu çamur zihinlerimize? Ben bir bilgeyim. İşim soru sormak. Cevaplar sorular kadar tatmin etmiyor beni. Ancak konu benim de içinde olduğum bir tür olan insan olunca cevapları aramadan edemiyorum. Cevaplar uğruna yola çıkmaya hazır mısınız? O halde başlayalım. Kötü. Kelimenin kökenlerine baktığımızda belirli bir hastalığı ifade eden tanımlarla da karşılaşıyoruz. Eski dönem Ermenilerinde bu sözcük kotu olarak geçer ve cüzzam, uyuz gibi anlamlarda kullanılır. Eski Türk kaynaklarına baktığımızda ilk dönemlerde bu kelimenin kökenine ve kullanımına dair bir bilgi edinemiyoruz. Ancak ilk sözlüğümüz Divan-ı Lügat-ı Türk'te kötü olarak adlandırılmış ve anlamca fena, yaramaz şeklinde bir açıklama getirilmiş. Yani genel olarak baktığımızda huzurun kaçmasına yönelik bir anlam söz konusu. Burada durup dil tarihinden ya da dil biliminden bahsetmeyeceğim. Ancak böylesine içli dışlı olduğumuz bir kavramın da kökenini bilmek, nereden geldiğini, nasıl bu kadar kol kola olduğumuzu veya nereye doğru bizi götürdüğünü anlamlandırmak adına önemli diye düşünüyorum. Her şeyin bir zıttı var evrende, değil mi? Gündüz için gece, beyaz için siyah ve iyilik için kötülük. Peki, bir şeyin iyi ya da kötü olduğu kanısına nasıl karar veriyoruz? Detaya inme hakkımı bu soruda kullanmak istemediğimden çok basit örneklerle bu soruyu ele almak istiyorum. Burada çok basit düşünmenizi özellikle rica ediyorum ki ilerleyen kısımlar için düşünmeye ve sorgulamaya daha fazla enerjiniz kalsın. Örneğin bir yaşlı insana karşıdan karşıya geçmesine yardımcı olmak iyi veya iyilik olarak nitelendirebileceğimiz bir durumken komşumuzun bahçesindeki zambakları söküp atmak kötü veya kötülük olarak nitelendirebileceğimiz bir durumu ifade eder. Bu basit örneklere baktığımızda iyi veya iyilik durumlarında hoşnutluğu görürken kötü veya kötülük durumlarında ise yıkım, zarar verme, bir tarafın yapılandan olumsuz etkilenmesini görüyoruz.
Bu akademik diyebileceğimiz tanımlama ve örnekleme işini yaptığımıza göre şimdi soru sorma ve cevapları arama vakti. Ne demişti Bilge? Kötülük. Biz ilk ana rahmine bir tohum olarak serpildiğimizde içimizde miydi? Yoksa o rahimden çıkıp dünyaya gözümüzü açtığımızda mı sıçradı bu çamur zihinlerimize? Bu konuyla ilgili bir literatür araştırması yaptıktan sonra elde ettiklerimle şöyle bir şema oluşturdum. Bu şema sadece benim araştırmalarım ve baktığım kaynaklarla sınırlı. Sizler de elbette buna çok farklı başlıklar ve bölümler ekleyebilirsiniz. Ben bu şemanın ilk kategorisi ve her şeyin başlangıcı olan felsefeyi ele alarak başlamak istiyorum. Bu istasyonda yanına uğrayıp fikirlerini sormak istediğim bir felsefeci var. Thomas Hobbes. Yaşadığı dönemde kilise ve krallığa yürekten bağlı bir felsefeci. Birçoğunuz onun meşhur eseri Leviathan ile tanır. Kendisi felsefi düşünce açısından empirik olmasına rağmen insan hakkındaki görüşleri çok net çizgidedir. Hobbes, insan doğasının temelde bencil ve saldırgan olduğunu savunur. İnsanların doğuştan gelen bir kendi çıkarlarını maksimize etme eğilimleri vardır. Ve bu eğilimler doğal durumdan herkesin herkesle savaşı olarak tanımlanan bir kaosa yol açar. Hobbes, Leviathan'da insanların bu doğal durumdan kaçınmak ve güvenliği sağlamak için güçlü bir merkezi otoriteye, yani bir Leviathan'a ihtiyaç duyduklarını ileri sürer. Ona göre insanlar doğuştan kötü oldukları için topluma düzen ve barış sağlaması ancak güçlü bir otoriteyle mümkün olabilir. O insanı aciz ve kötücül bir yapı içinde görür. Hatta öyledir ki bu görüş onun koyu bir monarşi taraftarı olmasını sağlamıştır. Çünkü insan bu aciz ve kötülüğüyle ancak kaos yaratabilir. Ve ancak bir bilgin bir kişi bu durumu engelleyebilir. Dinler de insanın doğası hakkında açıklamalarda bulunmuştur. Bu konuda içlerinden en net olanı Hristiyanlıkta özellikle Kalvinist teolojidir. Bu teolojiyi anlamak için ele alınması gereken kişi Aziz Augustinus'tur. Aziz Augustinus insanların doğuştan günahkar olduğunu ve Tanrı'nın lütfu olmadan doğru davranışlar sergileyemeyeceklerini savunmuş. Bu görüş orijinal günah doktriniyle desteklenir. Bu doktrin insanların doğuştan kötülüğe meyilli olduğunu ve kurtuluşun ancak ilahi müdahaleyle mümkün olduğunu ileri sürer. Sigmundfreud, yaşadığı ve kendisinden sonraki birçok dönemde büyük sansasyonlara neden olmuş bir isim. Elbette onun da insan doğasına dair ortaya koyduğu fikirler mevcut. Bunlar öyle fikirler ki kendinden sonraki birçok kuram ve kişinin ortaya çıkış dayanağıdır.
Freud insan doğasında saldırganlık ve cinsellik gibi temel dürtülerin bulunduğunu ve bu dürtülerin uygarlığın baskısı altında bastırılması gerektiğini savunur. Freud'a göre insanın bilinç dışında yatan bu dürtüler kontrol edilmediğinde yıkıcı ve zararlı davranışlara yol açabilir. Freud bireylerin doğuştan belirli saldırgan ve bencil eğilimlere sahip olduklarını ve bu eğilimlerin sosyal düzen ve bireysel gelişim üzerinde büyük bir etkisi olduğunu ileri sürer. Çok uzak diyarlardan yakın tarihe kadar yolculuk yaptık. Şu ana kadar ele aldığımız kişiler insanın doğası gereği ilk yaratılışından itibaren kötü olduğunu iddia ettiler. Öyle ki insanın bu kötülüğü bir kaosa, yıkıma ve günahlar silsilesine sebep olmakta. Bundan dolayı insanlar bir güç tarafından kontrol altında tutulmalılar. Bu konuda Freud diğerlerinden ayrılsa da o da insanı kötülük zemininde yaratmıştır. Ne demişti Bilge? Evrende her şeyin zıttı vardır. İnsanların doğuştan kötü olduğunu söyleyen bu kişi ve fikirlere karşı insana daha iyimser yaklaşan, aslında onun bir şekilde özüne inildiğinde bu kötülüğün olmadığını savunanlar da var. Bu grupta ele alacağımız ilk kişi Jean-Jacques Rousseau. O insanın doğuştan iyi olduğunu ve toplum ve çevrenin etkisiyle kötü davranışlar geliştirdiğini savunur. Rousseau'ya göre insanlar doğal hallerinde saf ve masumdur. Ancak medeniyetin ve toplumun etkisi onları bozar. Bu düşünce bana ailelerimizin söylediği bir cümleyi, bir nasihatı aklıma getirdi. Sana güveniyorum, ben çevreye güvenmiyorum. Her neyse, devam edelim. Emile adlı eserinde Rousseau eğitimin önemine vurgu yapar ve doğru bir eğitimle insanların doğal iyiliklerinin korunabileceğini belirtir. Rousseau'nun bu görüşü insan doğasının temelinde iyilik bulunduğunu ve kötü davranışların sonradan öğrenildiğini savunur. Eğitim, bir toplumu yüceltebileceği gibi yerin dibine de sokabilir. Burada eğitimin kimin ellerinde olduğu ve bu kişilerin çıkarları ve niyetleri önemli. Peki bizler bizi yönetenlerin çıkarlarının ve niyetlerinin iyiliğinden nasıl emin olacağız? Bu çok derin bir konu. Emin olun çok başka bir videoda başlı başına ele alacağım bir konu olacak. Biz yolumuza devam edelim. En azından şimdilik. Tabula rasa. Bu söylemi hiç duydunuz mu? Çevirisine göre boş levha anlamı taşır. Söylemin çıkış babası ise johnlocke. Johnlocke insanın zihninde doğuştan boş bir levha olduğunu ve tüm bilgilerin bu davranışların deneyim ve çevresel etkileşimler yoluyla öğrenildiğini savunur. Locke'a göre insanlar doğuştan ne iyi ne de kötüdür. Tüm davranışlar bireyin çevresinden ve yaşadığı deneyimlerden kaynaklanır. Bu görüş kötü davranışların sonradan öğrenildiğini ve çevresel faktörlerin insan davranışları üzerinde belirleyici bir rol oynadığını ileri sürer.
Öğrenme deyince kötülüğün ya da herhangi bir davranışın da öğrenildiğini savunan diğer bir isim Albert Bandura'dır. Kendisi sosyal öğrenme teorisiyle tanınır. Bu teoriye göre insanlar çevresindeki diğer bireylerin davranışlarını gözlemleyerek ve taklit ederek öğrenirler. Bandura'nın ünlü Baba Doll deneyi çocukların çevrelerindeki yetişkinlerin agresif davranışlarını gözlemleyerek öğrendiklerini gösterir. Yani onlara göre kötü niteliği taşıyan insan değil, topluluklar, çevre, doğal koşullar, hayatın acımasızlığı. Kısacası insan değil, insan özünde saf, iyi ve temiz. Öte yandan bir konu hakkında, özellikle de böyle derin bir konu hakkında ne kadar alanlarında büyük ses getirmiş olsalar da birkaç kişiyi ele almak kesinlikle doğru olmayacak. Bilimin işin içinde olmadığı her şey ne tam tatmin edici ne de inandırıcı geliyor bana. Bilimsel olana baktığımızda özellikle modern psikoloji ve biyoloji insan davranışlarının genetik ve biyolojik faktörlerden etkilendiğini kabul eder. Çeşitli çalışmalar bazı bireylerin genetik olarak daha saldırgan veya daha risk alma eğiliminde olabileceğini gösterir. Bu insan doğasının tamamen nötr olmadığını ancak genetik faktörlerin önemli bir rol oynadığını düşündürmekte. Örneğin belirli genlerin ve nörotransmitter dengesizliklerinin bireylerin saldırgan ve şiddet eğilimlerini artırabileceği bulundu. Nörobilim alanındaki çalışmalara baktığımızda beyin yapısının ve işlevinin bireylerin davranışlarını nasıl etkilediğine dair önemli bilgiler sunmakta. Özellikle prefrontal korteksin dürtü kontrolü ve ahlaki karar verme süreçlerinde kritik bir rol oynadığı bilinmekte. Beynin bu bölgesindeki işlev bozuklukları bireylerin saldırganlık ve antisosyal davranışlar sergileme olasılığını arttırabilir. Öte yandan psikolojik araştırmalar, çevresel faktörlerin ve sosyal etkileşimlerin bireylerin davranışları üzerine büyük bir etkisi olduğunu göstermekte. Çocukluk dönemindeki aile dinamikleri, eğitim, arkadaş çevresi ve kültürel normlar bireylerin ne tür davranışlar geliştireceğini belirler. Çevresel etkenlerin bireylerin empati, işbirliği ve sosyal uyum gibi olumlu davranışları öğrenmesinde kritik bir rol oynadığını biliyoruz. Çocuklarınızın nasıl biri olmasını istiyorsanız sizler de öyle olmalısınız. Hırsızlık öğrettiğiniz bir çocuktan dürüstlük bekleyemezsiniz, değil mi? Skinner'ın operant koşullandırma teorisi olumlu davranışların ödüllendirilmesi ve olumsuz davranışların cezalandırılması yoluyla bireylerin davranışlarının kontrol edilebileceğini ileri sürer. Bu yaklaşım kötü davranışların sonradan öğrenildiğini ve bu davranışların doğru müdahalelerle değiştirilebileceğini destekler.
O halde sevgili anne babalar, öğretmenler, teyzeler, amcalar, dedeler, abiler, ablalar, kısacası herkes. Çocuklarınızı ödüllendirirken başka biri için ceza oluşturabilecek davranışlara çok dikkat etmeniz gerekli. Sizin aferin dediğiniz bir durum başka bir yer, başka kişi, başka olaylar için bir ceza olabilir. John Bowlby bu konuda kötülüğün açıklamasını gelişimsel bir yaklaşımla ele alarak çocukluk, bağlanma ve güven ilişkileriyle açıklar. Bireyin çocukluk dönemindeki deneyimlerinin yetişkinlikteki davranışları üzerinde uzun vadeli etkileri olduğunu vurgular. Erken çocukluk döneminde yaşanan travmalar, istismar ve ihmal, bireylerin ilerleyen yaşlarda şiddet eğilimli veya antisosyal davranışlar sergilemesine yol açabilir. John çocukların erken dönem bağlanma ilişkilerinin duygusal ve sosyal gelişim üzerinde kalıcı etkileri olduğunu savunur. Konuyu olabildiğince farklı açılardan ele almaya çalıştım. Çok farklı cevaplar ve açıklamalar ortaya koydum. Ama yine de aklımdan çıkmayan bazı sorular var. Yaşadığımız toplumda veya toplumlarda ortak bir kötülük kavramı olabilir mi? Bir toplum ve o toplumu oluşturan kişiler açısından hırsızlık bir zeka işi olarak nitelendirilirken bir başka noktada ise kötü, kabul edilemez olarak nitelendirilebiliyor. Peki o halde genel geçer iyilik ve kötülükten nasıl bahsedeceğiz? Sonuçta toplumlarımızı büyük çıkarlar etrafında şekillendirmiyor muyuz? Bu çıkarlar uyuşmadığında tarafların birbirini kötü olarak tanımlaması kaçınılmaz değil midir? Ya da diğer bir açıdan kültür. Bir toplumun temel kimliği dediğimiz asırlarca aktarıla gelmiş yapıların saf iyilikten oluştuğunu nereden biliyoruz? Ya zannettiğimiz gibi değilse? Peki, insanın doğuştan kötü olduğu, bundan dolayı kaos çıkmaması adına yönetilmesi gerektiğini savunanlar bizi bu düşünceye kendi güç tatminkarlıkları için inandırmışsa ya da öte yandan saf iyilikten oluştuğunu ancak çevrenin kötü olduğunu söylerken insana bencil anlamda sen değerlisin, senin dışındakilerde sorun var algısını oluşturarak beraberliği ortadan kaldırmaya çalışmışsa, sorular sordukça artar. Bir soru bir başka soruyu doğurur. Biz bilgeye dönelim. Uzun bir yolculuk oldu. Bilge bu uzun yolculuktan geri döndü. Yolculuğu boyunca öğrendiği bilgileri ve farklı görüşleri tarttı. İnsanların genetik faktörler, çevresel etkenler ve sosyal etkileşimler yoluyla şekillendiğini, ancak hiçbirinin birine üstün gelemediğini fark etti. Bu yolculuğun sonunda zihninde hala tek bir soru vardı.
İnsan doğasının karmaşıklığını ve çeşitliliğini anlamak için her iki perspektifi de göz önünde bulundurmak gerektiğini biliyoruz. Ancak bir çocuğun saf ve masum gözlerine bakarken acaba içimizdeki kötülük tohumlarını mı görüyoruz, yoksa hayatın acımasızlığına karşı masumiyetin mi kaybolacağını düşünüyoruz? Bilgi hayatın en büyük sorularından birine tam bir cevap bulamasa da insanların bu soruyu sorgulamalarını sağladı. Ve belki de insanlığın ilerlemesi için en önemli adım buydu. Sormaya devam etmek ve doğruyu aramak. Psikoloji hakkında daha fazla içerik için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.